So tomorrow it will be tough, tough match. Uh, we play against a very good uh, opponent who finished the nine or ten on the roll on the table, and um, so we need to be to be ready from first minute. And
Yarın zorlu bir maç olacak. Çok iyi bir rakibe karşı oynayacağız. Lig aşamasını dokuzuncu veya onuncu sırada bitirdiler yanılmıyorsam. O yüzden yarınki maçta ilk dakikadan itibaren hazır olmamız gerekiyor. Her topu kazanma düşüncesiyle, kendi performansımızı sergileme düşüncesiyle ve pozitif bir düşünceyle sahada olacağız. Yarın alacağımız sonuç bizler için önemli olacak çünkü önümüzdeki hafta tekrar aynı rakibe karşı oynayacağız. Bizler hazırız bu maçı oynamak için. Evet, ben lig aşamasında listeye yazılamamıştım çünkü takıma geç katılmıştım. Benim için kolay değildi bu oynanan maçlarda tribünde olmak. Ben o maçların hepsinde yer alabilmek, hepsinde oynayabilmiş olmayı dilerdim. Çünkü takıma yardım edebileceğimi düşünüyordum. Aynı şekilde takım da tabii ki bana yardım ediyor. Çünkü benim oynamam ve takımla sürekli birlikte olmam benim için önemli. Ama şimdi Fenerbahçe ile ilk Avrupa maçını oynayabilecek olmaktan dolayı çok mutluyum. Taraftarlarımızın önündeki taraftarlarımızın önünde oynuyor olmamız da bizim için çok önemli. Çünkü bizler için ekstra enerji oluyorlar, bize ekstra enerji veriyorlar. Birlik olmamız gerekiyor. Bence yarın birlikte çok fazla şey başarabiliriz. Evet, belirtmiş olduğunuz gibi e, dedikleriniz doğru ama bizler şu anda finali düşünemeyiz. Çünkü şu anda final aşamasından çok uzaktayız. Adım adım bakmamız, maç maç bakmamız gerekiyor. Pozitif düşünüyorum çünkü iyi bir takımımız var. Ama çok sıkı bir şekilde çalışmamız ve inanmamız gerekiyor. Adım adım düşünmemiz gerekiyor. Ama belirtmiş olduğum gibi iyi bir takımız ve büyük bir şansımızın olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu kulüp, bu takım her şeyi kazanma mentalitesinde olan bir takım. Onlarla oynuyor olmaktan dolayı çok mutluyum. Onlarla aynı takımda olduğum için çok mutluyum. Tabii ki bizler kendi aramızda her şeyi konuşuyoruz. Ben de onların ne istediklerini ve neler yapabileceklerini çok iyi biliyorum. Onlar da çok fazla hava topuna çıkma e, imkanı yakalıyorlar. Aynı zamanda ceza sahası içerisinde çok iyi bir zamanlaya, zamanlamaya sahip oyuncular. Benim de yapmam gereken şey iyi ortalar yapmak. Evet, bazen isabetsiz orta da yapabiliyorum. Ama ben her zaman daha iyi olmak ve gelişmek isterim. Muhakkak önümüzdeki maçlarda da onları topla çok fazla buluşturacağım.